Dostlar selam kardeşim, bugün yepyeni bir Valorant Mobile videosuyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün yeni beta'nın bildiğiniz gibi bir A P K sürümü var. Çıktı yani bu A P K sürümü. Normalde bunun videosunu yapmayı düşünmüyordum ama bir tane anket açtık ve ankette yine de indirelim kazandı. Yani ya ankette bunu siz gelmesini istediğiniz için şu anda bunun videosunu yapıyorum. Nasıl indireceğinizi göstereceğim. İndirmeye çalışıp indiremeyenler vardır. Çünkü oyun çok geç iniyor. İndirmek için, hızlı indirimsi için V P N açmanız falan gerekiyor. Ayrı bir V P N uygulaması var. Bunları falan göstereceğim şimdi işte. Her şeyi öğreneceksiniz yani indireceksiniz betayı. Videoya başlamadan önce attığınız like'ların, hype'ların ne kadar önemli olduğunu zaten artık biliyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden like atmayı ve özellikle hype bırakmayı unutmayın ki bu videoyu yine sıralamaya sokalım diyorum. Çok fazla uzatmadan kardeşim bir de ekranda gördüğünüz şekilde abone olduktan sonra bildirimleri tümü yapın ki bundan sonraki süreçte yeni betalar var önümüzde. Onlarla ilgili videolar gelecek, önemli videolar gelecek. Bunları kaçırmamak için abone olduktan sonra bildirimleri tümü yapın abi. Çok fazla uzatmak istemiyorum abicim. Hemen güzel bir şekilde geçelim şu indirme olayına, muhabbetine. Herkes bir görsün. Bakın abi şuradaki şu an gördüğünüz bu Valorant'ın yeni sürümü. Zaten eskiden Project C gibi bir şey yazıyordu galiba. Şu anda Çince bir şeyler yazıyor gördüğünüz gibi. Bu oyunun yeni sürümü şu anda yeni beta'nın, yani yeni A P K sürümü. Millet sızdırmış yine. Ben de girdim indirdim. Ama indirmeniz için yapmanız gereken bir adım var, onu göstereceğim. Şimdi şunun indirme linkini, yani bunu bak. Bu da uygulamayı, yani oyunu, şu oyunu hızlı indirmemiz için açmamız gereken, oyunu indirirken bir V P N arkadaşlar. Şimdi ben size açıklamalarda bir link vereceğim. Hemen o linki bir açayım ben abi. Bakın abi o açıklamada verdiğim linke tıkladığınız zaman size böyle bir uyarı gelecek. Bu site güvenli bağlantı sağlamıyor diye. Bu bağlantıyı açmak için V P N lazım. Bunu kullanacaksınız arkadaşlar. Bakın buradan Warp'a tıklıyoruz. Burada Warp diye bir yazı çıkacak hemen abi. Buna bastım. Direkt bura şu anda açıldı. Şu anda burada bir V P N'imiz açıldı. Hem bu oyunu hızlı indirtecek hem de bize oradaki linki açtıracak. Yani linke basma, linke basmadan önce gelin bunu açın diye söyleyeyim hocam size. Gelin açın yani. Burada linki tekrar açıyorum ve güzel bir şekilde şu anda linkimiz açıldı. Buradaki V P N'i açtığımız için açıldı. Bak bu V P N'i Warp'ı gelip açmazsanız buradan. Bakın abi şuradaki Warp'ı gelip etkinleştirmezseniz bu link açılmıyor. Haberiniz olsun. Burada ben linki indirdiğim için tekrar indirmeyeceğim ama şurada Valorant Mobile New Beta yazıyor. Buradan bunu indirin abi. Bunu indirirken de bu V P N açık olduğu için hızlı indirecek. Normalde bu V P N açık olmadığı zaman yavaş indiriyor. Bunu gelip buradan indiriyorsunuz yani arkadaşlar. Abi indirdikten sonra şuraya bir gireyim ben. Görün. Çünkü uygulamayı, oyuna bir giriş yok zaten hani, ama yine de görmenizi istiyorum. Ben bu açıklamayı yaptım. Evet abi bakın aynı ekranımız var. Q Q ekranı. Ama burada kalıyorsunuz yani herhangi bir şey yok. Haberiniz olsun. Aşağıda zaten yeni beta'nın olduğunu anlamak için iki bin yirmi dört yazıyor. İnşallah buradan bir sıkıntı çıkmaz yani bize. Yani yeni beta bu kardeşim ama buraya giriş yapamıyorsunuz. Ben bunu size zaten söyledim arkadaşlar. Haberiniz vardı. Bakın abi buraya zaten anket açıp yazmıştım. Valorant Mobile yeni beta bugün başladı. A P K nasıl indirilir videosu detaylı bir şekilde gelsin mi diye size soruyorum öncelikle. Ama bunu sorduktan sonra diyorum ki ama kayıt olmadığınız için yine de menüde kalacaksınız. Yani bu deminki gösterdiğim menüde kalacaksınız. Yine de isterseniz indirme videosunu atarım diyorum ve yüzde yetmiş dokuzla şu anda yine de indirelim video gelsin kazanmış. Yani bunu göstermemin amacı da şu arkadaşlar. Yok işte giremediğimiz betayı niye gösteriyorsun falan filan, prim clickbait muhabbetleri dönüyor. Bunu ben bir göstereyim Benim kendi kitlem istediği için bu videoyu çekiyorum. Haberiniz olsun yani. Normalde bu videoyu şu anda çekmemin bir anlamı yok. Çünkü yarın zaten beta kapanıyor. Beta ile ilgili de arkadaşlar adamların mutlaka başka planları olduğunu düşünüyorum. Çünkü beta'da doğru dürüst bir yenilik yoktu. Bu yenilik muhabbetlerine, beta'da ne olup olmadığı konusuna ayrı bir videoda geleceğim. Yani beta başlayalı da iki gün üç gün oldu. dört gün beş gün falan oldu yani. Hemen bitti beta, anlamadım ne olduğunu. Bu sadece denemek için yapıldı galiba, anlamadım. Gerçekten anlamadım bu neydi yani. Bunu hiç açmasalardı daha iyiydi yani. Niye böyle bir beta açtılar? Neden neden durup dururken heyecanlandırdılar bilmiyorum ama bunun arkasından bir çığ geliyor diye düşünüyorum. Çok daha iyi bir şey gelecek büyük ihtimal. Dediğim gibi abi beta'nın içinde neler var, neler yok, neler kalkmış, neler eklenmiş, bunlar hakkında önemli bir video gelecek zaten ilerleyen günlerde. Ama yine de istediğiniz için bu videoyu atmak istedim. Hatta belki de bugün gelecekti o video ama siz bunu istediğiniz için ben bunu yükleme kararı aldım abi. Siz de mutlaka ama mutlaka yoruma düşüncelerinizi yazın kardeşim. Çünkü üç günlük dört günlük beta açmaları çok saçma. Tamamen bence çok saçma bir olay oldu bu. Bunun arkasından bir bombalı bir şeyler gelebilir. Haberiniz olsun, oyun bir sürpriz yapabilir, bir şeyler olabilir. Bunlarla ilgili videolar zaten önümüzdeki günlerde gelecek. Bu arada şu anda bildiğiniz gibi elimizde Hyperfront da var dostlar. Bir gün Hyperfront, bir gün Valorant Mobile şeklinde ilerleyeceğim. Haberiniz olsun. Valorant Mobile'de yapılacak daha birkaç şey var yani benim sizlere göstermem gereken. Bunların hepsini ayrı ayrı göstereceğim yani, merak etmeyin. Bunların hepsi sizlere detaylı bir şekilde aktarılacak, gelecek. Bir gün Hyperfront, bir gün Valorant Mobile ki Hyperfront'ta çok güzel içerik planlarımız var. Bunları yapacağız. Yani rank kasma dışında efsane planlarımız var. Bunların hepsi tek tek sizlerle olacak yani, merak etmeyin hocam. Yorumlarda sormak istediğinizi sorun, merak ettiklerinizi sorun. Elimden geleni cevap vereceğim. Her sorduğunuza cevap veremiyorsam Discord adresimiz var abi açıklamada. Bak saçım başım dağınık, harbiden acele çekiyorum bu videoyu. Normalde dediğim gibi bugüne böyle bir içerik düşünmüyordum ben ama sırf istediğiniz için geliyor. Açıklamalarda Discord var. Gelin merak ettiklerinizi oradaki bizim moderatörler de cevap verir. Yardımcı var Erdem, o da cevap verir görürse. Yani Discord'da daha rahat sohbet edersiniz. Biz ne biliyorsak oradaki insanlar da genelde onu biliyor. Size daha rahat cevap verir. Onun dışında sohbet odaları, oyun odaları, Discord dolu dolu yani. Discord'umuz zaten bin kişiye doğru gidiyor. Diğer Discord kapanmıştı. Burada kısaca, burayı da kısa zamanda bin kişiye yaklaştırdık. Adamın dibisiniz bu arada. Hala gelmeyen varsa da Discord'a gelebilirsiniz diyorum. Şu anlık video böyleydi yani. Global beta, yeni beta bilgileriyle ilgili mutlaka video gelecek. Merak etmeyin. Yani aklınıza soru işaretleri varsa ilerleyen günlerde onları da kaldıracağım ben. İçiniz rahat olsun diyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz hocam. Boku yiyecektiniz kanka az daha. Yani Hyperfront ilk çıktığı zamanlarda gerçekten tamamen Valorant'ın kopyası olarak yapmışlardı işte. Özellikleri, ajanların özellikleri falan filan aynıydı. Birebirdi. Ama şu an oyuna kendi özelliklerini, kendine has şeyler katmışlar. Keşke en başta böyle çıksaydı Hyperfront'ta, ertelenmeseydi, kapanmasaydı. Ama dediğim gibi işte NetEase Games'in tek sorunu bir kopyalama muhabbeti yapıyorlar. Onu yapmasalar güzel şeyler yapacaklar inşallah. Aldın onu. Helal. Mesela şu an ben NetEase Games'in oyunlarından olan Blood Strike'ı çok seviyorum. Üçüncü şahıs modu gelse bence o oyun oynanabilir. Üçüncü şahıs görünümleri falan mükemmel bir oyun olur lan Blood Strike. Aldın mı lan onu? Aldın galiba. Hadi lan lan bir iki tane daha vursa ölecek ha. Ananı, adam tezgaha düştü. Harbiden tezgaha düştü. Aldı lan. Ama bomba patladı kral.
Lan onu da vurdu. <laughs> Onu da vurdu ama sıçtılar. Dediğim gibi yani Blood Strike'ın zaten silah desenleri de mükemmel. Bir üçüncü şahıs eklerlerse ben Blood Strike'ın videolarını bile çekerim, öyle söyleyeyim. Bilmiyorum ya. Haklarında hayırlısı olsun ama Hyperfront harcanırsa üzülürüm. Harbiden hoşuma gidiyor Hyperfront benim. Peki yeni hali çok hoşuma gidiyor yani. İnşallah sadece Çin'de aldım mı onu? Kanka oraya da pusmazsın ya. İnşallah sadece Çin'de kalmaz Hyperfront arkadaşlar. Valorant Mobile'i zaten konuşmaya gerek yok. Yani konuşmaya gerek yok derken Valorant Mobile'in globale gelmeme gibi bir sorunu yok. İzin sorunu yok. Valorant Mobile'in arkasında Tencent var abi. Her türlü globale de gelecek. Düzgün bir şekilde de çıkacak. Ya inanın bana Valorant Mobile kusursuz bir şekilde çıkacak. Çünkü neredeyse bir yıldır hani kapalı oyun. Dış tarafa kapalı. Sürekli geliştiriyorlar ve bu bir yıllık süreçte oyunu mükemmel yaptılar diye düşünüyorum. Onu da aldın kanka harbiden. En basitten şu beta bile çoğu oyuna bedel. Bunu belki beş yüzüncü söyleyişimdir videolarda. Baksana anasını satayım beta'nın kalitesine. Yani o yüzden Valorant globale gelir mi falan bu tarz soruları merak etmenize gerek yok. Zaten gelecek. O yüzden bir Hyperfront'a değinmek istedim yani anlayacağınız. Bu tarz rekabetçi oyunlarda da yani bu oyun Battle Royale olmadığı için gidip de Valorant'ı P U B G Mobile ile Blue Strike'la falan Warzone'la kapıştırmayın abi. Bu oyun Battle Royale bir oyun değil. Valorant Mobile'i bir oyunla kapıştıracaksak en büyük rakibi bence Hyperfront olurdu eğer globale gelirse. Yani anca o kafa tutabilir. Onun dışında Standoff iki, işte Critical Ops falan bunlar aynı şeyin değil yani nasıl diyeyim. Aynı klasmana girmiyor kanka. Çünkü Valorant Mobile farklı bir oyun. Ajanların özellikleri falan. Bu oyunun mantığı biraz daha değişik. Ya bilmiyorum, benim şahsi fikrim. Kapışabilecek tek oyun bence Hyperfront'tur şu an. Vurdun mu lan onu? Hadi helal lan sana. Oğlum yine mi Spectre oynuyorsun? Şu Spectre'ı sal artık kanka ya. Harbiden gına geldi ha. Başka silah mı yok oyunda ya? Gözünü seveyim. Öldüm bak kanka, Spectre'dan sana hayır yok. Yine Spectre izliyoruz. Vallahi söyleyeceğim, bu da Spectre oynuyor. Yapıştır Spike abicim.